Ah cananım, hüznü sana, aşkı bana yazmışlar. Sevgi sende, şefkat sende, sürur sende, nur sende.
Dinledim ya o gece senin sesini, duydum. Ne hoş söylüyordun ismimi. Elinden içince o hoş Kevser'i, dünyada gözüm kalmadı yar. Ben benden geçtim, bir misal oldum. Gelemedim kendime, bak hala sarhoşum. Anladım, bir anda aşık olmuştum. Aklım başımdan gitmişti bilesin yar. Ne çok dostlarım vardı, gözümün nuru ama gözüm hiç kimseyi göremiyordu. Gönlüm aklına danış diyordu. Sorsam da bir cevap alamadım yar. Kaç yıl sürdü bilemem ben bu sarhoşluk. Yıllardır içimde dolmayan boşluk bir anda doldu. Başladı kulluk. Buyurun dedim, buyurun canım efendim. Artık gözlerinden ayrılmam bir an. Nasıl hoş geçiyor seninle zaman. Tenim asla üşümez olsa kar boran. Ateşler içinde yandım inan yar. Bir ateş düştü ki gönül yurduma, zannetme ki söndürür bu kar fırtına. Yansın Meral'in senin uğruna, sensiz nasıl yaşanır bilemem ki yar. Aşkın yolculuğu gönüllere göredir denir. Kimi geçerken şöyle bir uğrar da, kimi tutulur, istese de çıkamaz diye bilinir. Nice güzellikler, nice hazlar yaşanır da, kimi korkup kaçar, kimi heyecanla aşka koşar. Tutulan neden hemen tutulur? Bazıları tutulmakla da kalmaz ve hiçbir engel tanımaz, ölesiye yaşar ve etrafa huzur saçar. Çok düşündüm, bilemedim. İstedim ki beraber düşünelim. Acaba sadece alın yazısı mı? Yoksa kulun gayreti ve tavırları mı? Veya aşka uygun gönlüne bir kıvılcım yetiyor da çağrılıp gel bekliyoruz denildiğinde zaten hazır olan gönlüyle buradayım mı diyor. Velhasıl bilemedim. İnanılmaz bir davet veya inanılmaz bir istek ve arzu besleniyor.
Netice ise kimine yazılmaz bu yazı deniyor, kiminin de olmazsa olmazı diye biliniyor. Ve bir bilgeye soralım diyorlar. Bu nasıldır, nedir, ne değildir? Cevap muhteşem. O benim mesleğimdir. Aşk benim mesleğimdir diyor. Aşk benim mesleğimdir.
Yazmışlar. Sevgi sende, şefkat sende, sürur sende, nur sende. Özlem bende, keder bende, yangın bende, kar bende. Ah cananım, hüznü bana, şevki sana yazmışlar. Ah cananım, hüznü bana, şevki sana yazmışlar. Matem bende, elem bende, keder sende, yas bende, özge sende, dil de sende, name sende, dil sende. Matem bende, elem bende, keder sende, yas bende, özge sende, dil de sende, name sende, dil sende.